Ya çok heyecanlı. Şimdiden ufak tefek siparişler almaya başladık bile. Ya bir de reklam yaptığımızı düşünsene. Kimse bize tutamaz o zaman.
Ya canım, ben bunu hobi olarak yapıyorum. Yani hiç ticari olarak düşünmedim ki.
Ne yaparsan yap bir şekilde başlıyorsun işte. Bak yeteneklisin ve yeteneğini kullanman lazım.
Ayşe ama yani büyük bir şeyden bahsediyorsun. Bu da beni ürkütüyor biraz.
Canım, sendeki bu yetenek bendeki bu ısrar olduktan sonra biz dağları bile deleriz. Birazcık güven kendine.
Öyle diyorsun ama
Evet öyle diyorum. Hadi bakalım al şunları. Çok ödevin var, çok çalışman lazım. Kolay gelsin.
dinlemek bile istemiyor.
Ben sana bu işi yapmayacaksın demedim mi? Hı? Neden yapmaya devam ediyorsun?
Ben kendim için yapıyorum.
Bu işi de benden gizli saklı yaparsan sonuçlarına katlanırsın.
Anlamadım. Ne demek istiyorsun? Neyi gizli yapmışım senden?
Sonuçta benden gizlediklerinin çok azını biliyorum, değil mi?
Ne demek istiyorsun? Sana diyorum. Senden ne gizlemişim ben? Ya senin benimle sorunun ne? Yani ne yaptım ben sana?
Gel.
Affedersiniz.
Ne vardı Nazan?
Yemeğe gelecek misiniz?
Geliyoruz.
Ben ellerimi yıkayacağım.